Piyano bin yedi yüzlü yıllarda İtalya'da icat edilmiş tuşlu bir çalgıdır. Toplamda seksen sekiz tuşa sahiptir. elli iki tane beyaz tuş, otuz altı tane de siyah tuşu vardır. Ee, piyanonun üzerinde gördüğünüz üzere iki siyah tuş yan yana, boşluk, üç siyah tuş yan yana, boşluk, iki siyah tuş, boşluk, üç siyah tuş ve bu şekilde iki siyah, üç siyah, iki siyah, üç siyah, iki siyah, üç siyah, iki siyah, üç siyah şeklinde sıralanmaktadır. İki siyah tuşu ve üç siyah tuşu ayırt etmek için kedi ve köpek oyunumuz var. Şimdi sizlerle onu paylaşmak istiyorum. İkili siyah tuşa basarken, ikili siyah tuşa basarken şu şekilde kediyi örnek alarak ne yapıyoruz? Bakalım. İki siyah kedi, miyav, miyav, miyav. Sağ elimizi kullanarak kedi sesini çıkardık. Şimdi sol elimize geçiyoruz. İki siyah köpek, hav, hav, hav şeklindedir. Üçlü siyah tuşlara geçiyoruz şimdi de. Üç tane siyah kedi, miyav, miyav, miyav. Şimdi sol elimizi kullanacağız. Üç tane siyah köpek, hav, hav, hav şeklinde köpek ve kedilerin seslerini kullanmış olduk. Kediler piyanonun sağ tarafındaki ince seslerden oluşmakta. Köpek sesleri ise, köpek sesi ise piyanonun sol tarafındaki yani kalın seslerden oluşmaktadır. İki siyah tuşları ve üçerli siyah tuşları ayırt etmek için bu oyunu daha da hızlandırabiliriz.